Merhaba, bugün size Aboubakar kitabını anlatacağım. Yazarı Emre Sarıkuş'tur ve kitap doksan altı sayfadan oluşmaktadır. Aboubakar'ın tam ismi ise Vincent Pate Aboubakar'dır. Doğum yeri Kamerun Garoua'dır. Doğum tarihi ise yirmi iki Ocak bin dokuz yüz doksan iki'dir. İdolü yani örnek aldığı futbolcu Samuel Eto'ydu. Şubat iki bin on yedi Afrika Uluslar Kupası finali Mısır-Kamerun maçına ilerlerken otobüste yanındaki arkadaşı Nicolas'a beş maçtır yedek kulübesindeyim. Ne yapmaya çalışıyor bu adam diye sordu. Seni duyacak Abu. Duyarsa bir daha hiç oynayamayacaksın dedi. Vincent biraz daha yüksek bir tonla duyarsa duysun. Zaten final maçında da yedeğim. Daha kötü ne olabilir ki dedi. Tuhaf bir yarım kalmışlık hissi vardı içinde Kamerun'un parlak yıldızı Vincent, Porto ve Beşiktaş'ın golcüsüydü. Ancak teknik direktör Hugo Broos'un ona ilk on birde şans vermesini gerektiğini düşünüyordu. İstanbul'a ulusal bir kahraman olarak dönmek istiyordu. iki bin on iki bin on bir yılında Valenciennes altyapısında başladı futbola. iki bin ondan iki bin on üçe kadar Valenciennes'te kariyerini sürdürdü Abu. iki bin on üç ve iki bin on dört sezonunda Lorient'e gitti. Porto'da iki yıl oynadıktan sonra Beşiktaş'a kiralık olarak gitti. on altı on yedi sezonunda Beşiktaş'taydı Vincent. iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar Porto'da oynadı ve yine Beşiktaş. El Nasır'da Ronaldo ile birlikte oynayıp Beşiktaş'a geri döndü. Ve şu anda Hatayspor'da kariyerini devam ettiriyor. Aboubakar'ın kariyerindeki başarıları. Porto'da iki bin on yedi iki bin on sekiz, iki bin on dokuz iki bin yirmi Premier Liga şampiyonluğu, iki bin on dokuz Portekiz Süper Kupası şampiyonluğu, iki bin yirmi Portekiz Kupası şampiyonluğu. Beşiktaş'taki başarıları. iki bin on altı iki bin on yedi, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Süper Lig şampiyonluğu, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Türkiye Kupası şampiyonluğu. Milli takımdaki başarıları. iki bin on yedi Afrika Uluslar Kupası şampiyonluğu, iki bin yirmi bir Afrika Uluslar Kupası üçüncülüğü.